Minişler hiçbir şey yapamayan miniş. Ne hangi tuştu? Allah düştüm. Hangi tuştu? Ay, virüs mü girdi ya? Virüs mü girdi ya? Aa, kesin virüs girdi. Aa, birisi bana yardım etsin. Tabletime virüs girdi. Birisi bana yardım etsin. Tabletime virüs girdi. Lütfen. Hiçbir şey yapamayan kömür bizi yine hiç şaşırtmıyordu. Bak kömürcüm, tek şuraya basacaksın. Vallahi şu filmlerdeki gibi bantlayacağım he. Yani bilgisayarı bantlamak açısından dedim. Anlamayanlar için. Ama ben o tuşu bilmiyorum ki. 84 kere gösterdim, hala bilmiyor musun? Aa, dün de göstermiştim ondan önceki gün. <laughs> Of, şu ışığı kapatır mısınız? Çok ışık var. Hangi tuştu? Oh, gözüme de şey geliyor. Hangi tuştu? Kim açtı bunu? Kömürcüm, her anda sana yardım etmek zorunda mıyım? Hangi tuştu ama unuttum. Sana kağıtlayıp göstereyim mi? Bunu yapacaksın altı üstü ya. Ama şimdi de çok karanlık oldu. Bunu da bil artık. Hangisiydi, hangisiydi, hangisiydi? Açtım. Yuppi. <laughs> Yuppi, açtım. Çıldırmak istiyorum. Çıldır o zaman. Biraz hızlık olmasa çıldırırım. Ah, şunu takayım, düşmüş yine. Olmuyor, of ya. Aman bir daha deneyeceğim.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Artık yeter. Şunu bir yapsan diyorum. Şuna çık yap. Tamam. Aslında bu da gerekmiyor. Şuraya çıkabilirim. Ha gayret olacak. Ha gayret. Ha gayret. Of, olmuyor. Bana kim böyle yaptı? Of. Yapamıyorum. Arkadaşlar bir daha. Becerdim galiba. Yahu, yine bunu becerdim. Hayır, yine mi ışık konusu? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Merhabalar, ben şu keki alacaktım da. Tabii efendim. Kaçtı o kekin parası? Tam 8 mini kuruş. Tamam. Neydi ya? Benim 8 liram yok, buçuk. Aa, iki tane buçuğu beraber eklersem yok ya. Bu arada arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. İki tane 50 kuruşu beraber verirsem 1 lira eder. Böyleydi galiba. Evet. Of, olmuyor. Buyurun bütün paralarım. Siz buna 170 lira verdiniz. Para üstü çok olur. Buyurun. 80 bin dolar. Dolar demesene şuna, mini kuruş de. Tamam, mini kuruş. Oh. Bir yerden para kokusu alıyorum. Bu minişi oynatmak istemiyorum. Çünkü sabah bu minişi oynattım ve ellerim şu an yağ içinde arkadaşlar. Çok kötü kokuyor. Bugünler çok kısa videolar çektim. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Her şeyi de becerin bu arada. Becerin derken bana da öğretin. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen.
Of, yine mi şu kız ya? Bıktım şu kızdan. Yakalandım. Kaç! Polisler yakalasın şu kızı. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bana bilgisayarı çalıştırmayı da unutmayın. Görüşürüz.